Arkadaşlar merhaba, BİD Veteriner Anatomi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Os Coxa'yı İlhan hocamızdan dinleyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Os Costa'yı işleyeceğiz. Şimdi Os Costa'nın üzerindeki oluşumlara gelelim. Caput Costa'yı görüyoruz. Caput Costa, Collum Costa, Caput Costa'yı görüyoruz. Collum Costa, Tuberculum Costa, Caput Costa'nın üzerindeki eklem yüzeyinin ismi Facies articularis capitis costa. Tuberculum Costa'nın üzerindeki eklem yüzeyinin ismi Facies articularis tuberculi costa. Ruminantlarda daha belirgin olan corpus costa ile caput costa'nın açı yaptığı yere angulus costa diyoruz. Bu iç yüzeydeki oluğun ismi sulcus costa. Facies externa, costa'nın dış yüzeyine facies externa diyoruz. Corpus costamız, corpus costa. Burada cartilago costa ile corpus costa'nın eklemleştiği yere genu costa diyoruz. Cartilago costa ile corpus costa'nın eklemleştiği bu yere genu costa diyoruz. Hayvan türü ayrımına gelecek olursak elimde görmüş olduğunuz ruminanta ait bir os costa. Ruminantların kostalarının kenarları daha keskin bir şekildedir. Daha geniş, korpuslarının yüzeyi daha geniştir. Korpuslarının yüzeyi daha geniş, kenarları daha keskindir. Ayrıca angulus kostaları daha belirgindir. Collum kostaları ise diğer hayvan türlerine nazaran daha kısadır. Equidae'ye gelecek olursak, Equidelerin os kostaları daha silindirik şeklindedir. Kenarları ruminantlarınki gibi keskin şekilde değildir. Ayrıca collum kostaları ruminantınkine falan göre daha uzundur. Collum kostaları daha uzun, daha silindirik şeklinde. Angulus kostaları ruminantlarınki kadar belirgin değildir. Sulcus costa'yı yapısını görüyoruz yine. Karnivora gelecek olursak karnivorların kostaları tamamen silindir şeklindedir. Yani rahat bir şekilde elimizde bu şekilde hareket ettirebiliyoruz. Ayrıca karnivorların kostaları tipik bir C harfini andırır. Collum kostaları yine uzundur. C harfine benzer, tam silindirik şekildedir. Ayrıca ruminantlarda 18, ruminantlarda 13 adet 13 çift os costa bulunmaktadır. Bu 13 çift os costaların 8 tanesi sternal, 5 tanesi asternaldir. Equidelerde ise 18 çift os costa bulunmaktadır. Bu 18 Equidelerde 18 çift os costa bulunmaktadır. Bu 18 çift os costa'nın 8 tanesi sternal, 10 tanesi asternaldir. Karnivorlarda ise yine ruminantlardaki gibi 13 çift os costa bulunmaktadır. Fakat bu 13 çift os costa'nın 9 tanesi sternal, 4 tanesi asternaldir. Sternal ve asternalin ne olduğuna gelecek olursak, sternal os costa'nın direkt sternum ile eklem yapıyorsa buna sternal diyoruz. Sternal costa. Eğer direkt sternum ile doğrudan bağlantı yapmayıp cartilago costaların üst üste binmesi ile tek bir kosta aracılığı ile eklemleşiyorsa buna da asternal kosta diyoruz.